Canavar hareketler Temmuz ayında da hız kesmeden devam ediyor. İşte karşınızda bu haftanın en canavar hareketleri.
Evet, ilk görüntümüz Battlefield'dan.
Burada iki oyuncu birlikte ellerindeki C4'leri arka arkaya oraya atıyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar diye düşündüğüm zaman herhalde arabayı uçuracaklar.
Aslında tahmin edilebilir, evet, uçuracaklar.
Evet.
Bakalım uçurduktan sonra neler olacak? Nasıl bir hareket çıkacak?
Biraz konuşuyorlar şu anda. Yanlışlıkla bir tanesini buraya attı. Dedi onu da geri götüreyim. Hani bir tane bir tanedir.
Kendini de uçuracak.
Hani onu da düşünüyor. Tasarruf etmeyelim.
Hı?
Patlattı derken <laughs> bir de jet çarptı.
<laughs> Bir jet çarptı.
İstesem bu kadar olmazdı herhalde.
Jet'e mi yazık, arabaya mı yazık tam anlayamadım Turan burada ama gerçekten de harika bir hareket.
Evet. Evet, genelde yabancı hareketlerde böyle şeyler görmeye alışığız ama bugün yerli bir hareket de vardı. Bu hareketle açılışımızı yaptık. Hemen arkasından FIFA'ya geçiyoruz.
FIFA geliyor. Evet.
FIFA'da Ultimate Team'de Green Horse FC güzel bir gole imza atmış.
Güzel isim.
Tekrarını izletebiliyoruz. Kendisi çünkü tekrarını göndermiş bize golün.
Aha.
Seyirciler, burayı geçelim hızlı hızlı. Golü atan Cadillac.
Ultimate Team'de. Evet, bakalım nasıl vuruyor.
Biraz Stone'un Puskás ödülü kazanan golüne benziyor. Kornerden gelen topa direkt vuruyor. Direkten de sekip ağlarla buluşuyor.
Oo. Güzel de girmiş. Ben ne yapmıştım zamanında böyle goller ya. Yani ayıptır söylemesi. Güzel gol gerçekten de.
FIFA oyuncuları gerçekten çok güzel gollere imza atıyorlar. Bu da onlardan birisi olmuş. Bu haftada da yerini buldu gerçekten.
Evet, Neuer bile kurtaramaz yani bunu, öyle düşünüyorum yani.
Kaleci de şu ne şort yerine pantolon mu giymiş?
Hava soğuk, ne yapsın ya?
Olabilir.
<laughs> Öyle düşünüyorum aynen.
Üşütmemek lazım.
Gerçekten güzel gol atmış.
Bir sonraki hareketimiz Blacklight Retribution'dan
Evet, burada oyuncuları belli bir süreliğine görebiliyoruz duvarların arkasından.
özel yeteneğimiz sayesinde ama bu sırada oyuncuyu görme özelliğini kapattıktan bir süre sonra oyuncunun olacağı yeri tahmin edip oyuncumuz kafadan alıyor. Gerçekten başarılı bir atış.
Evet. Resmen gelişine vurmuş yani burada, öyle değil mi?
Evet, gelişine görmeden güzel bir vuruş yapmış. Kendisini tebrik edelim. Hemen arkasından Ninja Gaiden 2'ye geçiyoruz. Geçtiğimiz hafta Yavuz 1984 bize Ninja Gaiden 3'ten göndermişti.
Evet, retro oyun.
Edward'ın, Edonaros'un canlı yayındaki iddiası üzerine. Şimdi de Ninja Gaiden 2'den tek bir canla oyunun sonundaki 3 boss'u da arka arkaya alıyor. Bu arada bu kırmızı olup yanıp sönen şey nedir diye soracak olanlara da power up olduğunu söyleyelim.
Evet. Burada önemli olan şey şu. Eskiden tabii yapay zeka daha sınırlı olduğu için hareketleri, bossları sınırlı.
Evet.
Yani hep benzer hareketler yapıyorlar. Fakat önemli olan şey de burada aslında bossların hareketlerini ezberleyebilmek. Yani eskiden her boss'un zaten taktiği vardı.
Evet.
Şimdi burada o taktikleri arkadaşımız ezberlemiş.
Evet, boss sürekli belli bir yere ateş ediyor veya belli bir yere uzanıyor. Sürekli bu hamleleri önceden tahmin edip kaçmamız gerekiyor. Arkadaşımız da bunu artık Uzun süredir yapıyor herhalde, uzmanlaşmış olacak ki belki 50 kere kesmiştir bu bossları.
Ha?
Artık takır takır canım bire inmiş demeden rahatlıkla alabiliyor ki bu seviyeye gelmek de kolay değil. Şimdi de son boss'tayız.
Hiç kolay değil.
Elini uzattı.
Yani sırayla benzer hareketler yapsa da bunlara karşı savunması olabiliyorsunuz. Çok zor çünkü gerçekten.
Evet.
Reflekslerinizin çok iyi olması gerekiyor.
Ki bu power up'ta insanı bayağı kafasını karıştırıyor. Yani hangisi bendim diye böyle bakıyorum bazen.
<laughs> Evet.
Görüntü birbirine giriyor. Ama eski oyunlarda daha zor ya.
Baksana. Tabii yani çok çok hızlı hareket etmek gerekiyor.
Bosslar kesinlikle.
Reflekslerin çok iyi olması gerekiyor.
Evet, yani benim şu ana kadar kafam karışırdı.
Zaten eski oyuncular Street Fighter'ı falan mesela şu an çok iyi oynarlar. Refleksler çok iyidir çünkü.
Tabii ki de kendisini bu hareketten dolayı tebrik edelim. Aynı zamanda haftanın da 3 numarası oldu.
Üçüncü.
Hemen arkasından haftanın 2 numarası yine Battlefield'dan bu sefer Erkan Gül'le karşı karşıyayız. Kendisi önce orada paraşütle inen bir düşmanını aldı.
Evet.
Arkasından onu bıçaklamak isteyeni fark etti. Hemen döndü. Adam boşa salladı. Onu da aldı. Bir kişi daha paraşütle indi. Düşmanlar yağıyor resmen.
<laughs> Aynen, havadan düşman yağıyor.
Gökten düşman yağıyor. Üçünü de vurdu. Üstüne bir de helikopter gördü. Onu da patlattı. Böyle arka arkaya güzel bir streak yaptı.
Bence burada asıl güzel olan helikopteri patlatması. Yani onları vurduktan sonra rahatladı.
Evet. Pastanın kremasıydı. Tebrik ediyoruz. Haftanın 1 numarası da Counter Strike Global Offensive'den geliyor.
Bakalım Counter Strike'da bu hafta neler var? Her hafta zaten listemize giren oyunlardan biri.
Her hafta alışız ama bu haftaki arkadaşımız gerçekten başarılı. Elindeki sniper'la düşmanları tak tak temizliyor.
Hı.
Gerçekten çok hızlı reflekslere sahip, birini aldı orada.
Ben göremedim nasıl aldı. Düşün yani.
Evet, şu an biraz küçük bir ekranda bakıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
O yüzden bizim de görmemiz zor oluyor ama arkadaş bayağı iyi reflekslere sahip.
Çok hızlı yani.
Ve kontrollü de gidiyor. Yani nereden düşman çıkacağını zaten bileceği için temkinli alarak her yere yaklaşıyor.
Hı. Zaten düşmanların gelebileceği noktalar belli olduğu için
Evet, takımı da bu arada iyi bir şekilde organize olmuş. 2 kişi A'ya gitti. Bunlar 3 kişi B'ye geldiler. Herkes bir yeri tutuyor. Derken evet, bak oradan birisi flash attı.
bizim takım olsa herkes aynı kapıdan giriyor. Hı.
Şuradan saklandı. Onun geleceğini tahmin ederek çıktığı gibi vurdu.
Oo, çok güzel.
Bak orada onu da vurdu, döndü. Bir kişi daha vurdu.
Adam tek kişilik ordu gibi ya resmen.
Biz göremiyoruz yani. Bu sırada bir kişi kaldı zaten rakip takımda da.
Hı.
Şimdi onun da nereden geleceğini merak ediyor, bakıyor. Bu sırada bir yandan da bomba da kuruldu zaten arkadaşları tarafından. Diğerini de gördü, onu da aldı.
Vay, çok iyi ya. Böyle sniper kullanmak hiç kolay değil gerçekten de.
Evet. Kendisini tebrik ediyoruz. Haftanın bir numarası olduğu için bize bu tarz görüntüler göndermeye devam edin diyoruz ve arkasından yabancı hareketlere geçiyoruz. İlk hareketimiz Destiny'den. Bayrak bölgesinde arkadaşımız oturmuş. Düşmanlar da onu herhalde dost bellediği için yanlarına oturuyorlar. <laughs> Nasılsa daha fazla kişi oldukları için bayrağı onlar kapıyor aslında ama o da özel gücünü kullanıp 4 kişiyi birden patlatıyor.
Hı hı. Oo, <laughs> çok iyi ya, çok iyi.
Tekrar da yerine oturuyor. Gerçekten çok hoş olmuş ya.
Bayıldım gerçekten de yani.
Tekrar izliyoruz. Ya böyle şeyleri düşünmeden oyuncuların çok...
Risk budur.
Evet.
Değil mi Turan? <laughs> Risk budur.
O bir tanesi gelirken ateş ediyor zaten de sonra bakıyor bu oturuyor herhalde AFK diyorlar. Ama o da karşılığını veriyor.
<laughs> Çok iyi ya. İnanılmaz.
Son görüntümüzde Counter-Strike Global Offensive'den gerçekten internet aleminde fenomen olmaya yaklaşmış bir video aslında.
Hı?
Arkadaşımız AFK. Yani klavye başında değil şu an, uzakta.
Hı?
Rakipte de bir kişi kaldı. O rakip de diğer adamı öldürdü. Diğer counter olanı öldürdü. Geldi. Bombasını attı. Patladı. <laughs>
Yeteneksizlik abidesi.
Evet.
<laughs> Resmen.
Chat'te de zaten herkes ha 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 diye gülüyor.
<laughs>
Gerçekten çok komik bir video ya.
İnanılmaz ya.
Sen oraya kadar gel, vurama.
Bir de bombayla öldürüyor.
Yani bak bak bak, bombayla öldürmeye çalışıyor, kendi patlıyor. Ya gerçekten çok hoş.
Dalga geçmek isterken rakip de kendisi dalga konusu olmuş burada.
Evet. Bize her zaman olduğu gibi en canavar hareketlerinizi göndermeye devam edin. Bizden bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
Herkese iyi oyunlar.
Evet, haftanın hareketleri bu şekildeydi. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.